Futbol okulu yapıyoruz. Sedat Özden futbol okulları. Bunun girişi ayrı, e, ayrı bir kısım ve buraya da yaklaşık bin tane sporcu, öğrencinin, öğrencinin Bursaspor Kulübü formasını giyip idman yapabileceği yahut da Bursaspor'a kazandırabileceğimiz çocuklarımız var. Bunların arka tarafını da işte tenis kortları yapılabilen, ailelerin oturabilen kafeterya, sabahleyin gelip yürüyüş yerleri yapabileceği bir sosyal tesis yapıyoruz. Yani bugüne kadar bazı insanların bu Özlüce'yi elden çıkarmanın yollarına gidenlerin olmadığımızı, Bursaspor'u bu tesisleri daha bir genişleterek Bursaspor Kulübü'nü Türkiye'de en güzel bir tesis haline getireceğiz. Nilüfer Belediyesi'ndekiler de işte onlar da çalışma yapıyorlar. Yol boyundaki kısımda eğer yasal bir şey yoksa o taraflarında e, dükkan olarak çıkarılacak. Yani bir Bursaspor'a bir gelir olacak. Yaklaşık yirmi tane dükkan çıkıyor orada. Buradaki dükkanların en ufağı elli milyondan başlıyor yani şeyinde. Bu Bursaspor'a büyük bir gelir kaynağıdır. Kimse bir daha ne bankaya gideceğiz, ne birinden bağış alacağız, ne birinden yardım isteyeceğiz. Ve buraya e, daha projede talipler geldi alma. Tabii ki biz bunu arttırma usulü yapacağız şeyleri. Biz hepsini çalıştıramayız. Ama futbol okulunu Bursaspor çalıştıracak. Sedat Üç'ün anısı, çünkü bu Sedat Üç bizim efsanemizdir, bizim idolümüzdür. Çocuklar gittiğinde halı sahaya gitmeyecek. Bursaspor'un adını kullanıp da burada şeyler var, bazı çalıştıranlar var. Bursaspor'un adını artık bundan sonra kullanmayacak kimse. Ön tarafı da store yaptırıyoruz. Bursaspor storesini. Yani daha geniş bir kapsamda. Buradaki insanların da alışveriş yapabileceği, yani buradan stada gitmeyecekler. Buraya her gelen, yani Özlüce'ye girdiğinde hem Bursaspor testlerine girdi, hem idmanlara çocukları getirdiğinde Bursaspor ürünlerini alabileceği bir azıl şey verdik. İşte birilerine teklif verdik. Biz reklam karşılığında, yani para vermeden onların reklamı karşılığında şey yaptıracağız. Hiçbirine ücret ödemiyoruz yaptıklarımızda. Sağ olsun Ali Nura Başkan'a, Büyükşehir Belediye Başkanı'na da buradan teşekkür ederim. Orada işte bu projeyi anlattığımızda sevindi. Yani güzel olmuş dedi. Daha biz çıkmadan talimatını vermiş, burada başladılar çalışmaya burada. Yani daha biz oradan çıkıp buraya gelmeden, yani tabii üç dört saat geçti aradan ama bir geldiğimizde orada çalışıyorlardı. Şimdi Nilüfer Belediyesi dedi, yani yapılacak ne varsa ağaçlandırma, şey, şimdi böyle bir güzel bir şey ortam oldu. Bunun neticesinde Bursaspor artık kendi ayağında duracak. Şimdi A T M'lerimiz mesela bu Özlüce'nin tam göbeğinde yirmi tane yakın yer tahsis ettiler bize bankamatik olarak. Bursaspor ablemi olacak bunlarda. Tabii bankaların önünde, yanlarında da Bursaspor ablemi olacak. Bunlar Bursaspor'a her ay kira ödeyecekler. Türkiye'de bunları e, Yetkili olan firmayla görüş, ulaştık. Kendi de Bursaspor'u yani seven birisiymiş. Hatta Bursaspor'a kendisini de üye yaptık. Seve seve dedi şeylerin dedi buraya. Onlar da işte çiziyorlar. Önümüzdeki ay o da başlayacak. Yani Bursaspor'un artık para nereden buluruz? Hangi ne şey yok. Kendi kendine kaynak yarattık biz. Tabii bu yine bir ay, bir buçuk ay uzun bir zaman değil. Ama bir buçuk iki ay içerisinde lige başlamadan bunların hepsi gerçekleşecek. Çünkü şöyle bir şey. Biz bir şey ödemiyoruz. Bize mesela bu stadyum için, reklam için anlaştık. Dün yine geldiler buraya. Onlarla dedi ki bize önce bir ödeme yapacaksınız. <laughs> Bizim paraya ihtiyacımız var. Sonra size biz e, kazançtan bizim bize verdiğinizi alacaksınız diye. Yani devrini yapmıyoruz ama borç para alarak aldık. Yani bize vereceğini peşin aldık. Verecekler. Eğer işte kontratı verdiğimizde o rakam zaten bizim o büyük bir rakamlar görüşülüyor. Bunları eğer yarısı gerçekleştiğinde Bursaspor Kulübü kendi ayağına kalacak.